Liyakat. Millet iradesi kazandı. Millet İttifakı tam kazıklandı. Yok böyle bir seçim. Yok böyle bir seçim sonucu açıklama şekli ama, lakin resmen resmi olmayan sonuçlar, resmi organlarımızdan Y S K Başkanı tarafından neredeyse sandıklar açıldıktan yirmi dört saat sonra on on bir civarı resmen ve de ancak açıklanabildi. Bizim bilmediğimiz, duymadığımız, olağanüstü, şaşırtıcı bir gelişme olmuş olacak ki, bugüne dek hiç görülmemiş bir biçimde en fazla üç bilemediniz beş saatte netleşen daha da karmaşık seçim sonuçlarına karşın, bu kez bu seçim sonuçlardan çok çok uzun bir süre, bir türlü net bir haber alınamadı. Süreci bıkkınlık verecek kadar uzattıkça uzattılar. En son sıfır üç civarında bile Y S K Başkanı sonuçlarla alakalı net bir umut veremeyince tamamen sıkıldık ve dolayısıyla ve doğrultusunda da gece yarısı, sabaha karşı dahi somut netleşmeyince sonuçlar, imsakın akebinde ve detayında uyuyup sonuçları bu kez de rüyalarda arayıp, oradan takip etmeye çalıştık. Neticede uzun zamandan beridir ki rüyalardan çok kabuslarla hemhal olmuş bir millet olarak da yine sonuç alamayınca da ürkmedik değil hani. Sürekli sebepsiz yere ekonomik ve de ekolojik dengesizliklerle ızdıraplar eşliğinde yönetilirken, şimdi bir de üstüne sonuçsuz yönetilmekle karşı karşıya kalabilirdik. Allah'tan akşamüstü olsa da on beş civarı gibi bir haber spikeri, kanalları zaplarken daha da korkmamam için olsa gerek, tek bana fısıldadı gibi geldi sanki bana, seçimin ikinci tura kaldığını söyleyiverdi. Sahi o kadar mı esrarengiz ve çetrefilliydi de sonuçlarda, çok fazla da abartılmak suretiyle de ondan mı çok uzadı bu iş? Halbuki bu sefer ortada kedi köpek gibi evcil ve şirin hayvancıklar da yoktu. Teknik bir konuydu zannımca mutlaka herhalde. Fazlasıyla uzaya yüklenmiş ve yönelmiş olduğumuzdan da, seçim sonuçlarının altyapısına fazla da bir ilgi ve imkan gösterememiş de olabiliriz. O yüzden de ilgisizlikten verilere yüklenilmeyince de onlar da sıkılmış da olabilir. Neticede veriler insan olmasalar bile o verileri sisteme yükleyenler, ortada bir sistem var yani, senin, benim gibi çiğ süt emmiş insanlar. Ya da seçim sonuçlarıyla uğraşacak kadar boş, beleş vaktimizin de zamanımızın da olmayabileceği de muhakkak mümkündür bu girizgahta. Tam gün dönümüne yaklaşılmışken geceyi bu kadar uzatabilenlerin bunu nasıl başardıklarını anlamak için ille de sadece tek yandaş medyaya falan bakmaya hiç gerek yok.
Şöyle göz ucuyla, azıcık, yandan bile olsa muhalif geçinen medyaya bir bakmanızda, çalışmaların ne kadar da geniş bir alanda ve kapsamda yapılıyor olduğuyla ilgili net bir ipucu vermeye fazlasıyla yetecektir. İpin ucunu bulup tuttuktan sonra artık işiniz çok daha kolay ve basit. Karşınıza ve Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı muhalefet hareketinin karşısına dünyanın en komplike koalisyonunun dizildiğini anında göreceksiniz. Benim anladığım kadarıyla ulusalcıların bu aşamada tek dertlerinin zaten pundunu aradıkları Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kurtulmak olduğunu anlamak için ille de kahin falan olmaya gerek yok. Bence Hulki Cevizoğlu transferine bir de bu perspektiften bakmakta fayda var. Ne transferi ya, bu adam ceviz kabuğunu doldurmayacak meselelerle hakaretler eşliğinde hep AK Parti'nin çekirdek kadrosundaydı belki de. Yalnız bu seçim gecesinin gizemini çözmek için tam bir kahin olmalısınız. Ya da meraktan azede, yoksa bu geceyi kim bilebilir ki reisten başka. Ha bir de gizli ve de açık her şeyi apaçık bilen ve gözeten Allah var ve biz de topyekün ona tamamen teslim olmuşuzdur. İnşallah. Celle Celaluhu Celle Şanuhu. Diyeceksiniz ki hem de haklı olarak. Yukarıda çok kötü bir tablo çizmeye çalışmışsın ama seçimler ikinci tura kalsa bile iktidar bileşenleri hala daha birinci turda birinci. Üstelik de meclis aritmatiğine dokunmayacak ki ikinci tur. Bu aritmatik konusu kritik, ince ve ilginç ve de ilgi çekici, ileride değinmek lazım. Bakalım sonuçlar algıyla mı oluşmuş, yoksa algıya mı müsait hale gelmiş, göreceğiz hep birlikte. Bu nasıl oluyor? Adamlar son derecede başarılı derseniz, ben aday değildim de ondan derim. Bir de bizim millet bu muhalefeti pek beğenmiyor bence. Sevmiyorlar da olabilir. Pek bilemiyorum şimdi. Kaldı ki aslında muhalefetin söylemleriyle de eylemleriyle de daha çok iktidarın dümen suyuna gittikleri de su götürmez bir gerçektir. Herhangi bir gerçek muhalif ve asla onları satmayacak, satamayacak mecralarda bile hiç ama hiç bulunmadıkları da son derece net ve aşikardır. Zaten aşağıda anlatacağım üzere, muhalefeti destekliyormuş gibi görünen iki yüzlüler durumuna asla düşüp de, fesat çıkaran olmakta istemem ama gerçekçi olmak da lazım. Bense gerçekten de en samimi olarak canhıraş bir biçimde çalışan tek Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi var.
Gerçekten de muhalefetin iktidara gelmesi yönünde gayret gösteren, çabalar sarf eden, hatta kendini bu konuda maşallah, yırtan, gerisi lafı güzah, hatta net bir şekilde ayak bağı. Yahu çekilen Muharrem İnce bile resmen ceketiyle dahi neredeyse iki bin on sekiz seçiminde Temel Karamollaoğlu kadar oy aldı, bu seçimde. Ne Karamollaoğlu'su, ne yeniden Refah'ı, kimi kandırıyorlar bunlar? Milli görüş diye bir şey falan yok ortada aslında artık. En azından öyle bir muhalif güç yok en kötü. İyi de olabilir. Hepsi de tek tek topyekün toptan AK Parti'deler. Yahu bu adamlar iki bin on sekiz seçimlerinde bile reis dururken gidip bariz bir biçimde kendi liderlerine bile oy vermemişlerken, şimdi durup dururken kalkıp bu seçimlerde Kılıçdaroğlu'na mı oy verecekler? Güldürmeyin beni. Mesele çok ciddi. Adam genelde taraftarlarından ziyade hep muhalefetle kazanıyor. Bu durum son derecede real. Ya bunların mecliste çok konuşan, önemli Cihangir İslam diye bir adam vardı. Sahi neredeydi o? Seçim süreci boyunca hiç sesi falan çıkmadı. Bu paragrafı yazdıktan sonra öğrendim. O daha evvelden istifa etmiş. Kusuruma bakmasınlar artık. Şimdi bu paragrafı silmeyi doğru bulmadım. Seçimde bir savaş sayılırsa, savaş hiledir neticede. üç beş kişi dolayısıyla da sadece koskoca bütün bir millet kandırılmış çok mu? Öyle değil mi sevgili siyasi İslamcı Müslüman kardeşlerim? Daha şimdiden hatta ikinci turun ilanı ne olduysa artık geçiktiks geçikti ya, netleşmeden dahi muhalefetin yanında görünen neredeyse bütün T V kanalları, medya kuruluşları kara tablolar çizerek kara propagandalarına başlamak suretiyle ikinci turu da hükümet ve reisleri, paşaları adına bloke, forse etmeye başladılar bile. Şüphesiz, harikulade bir çalışmayla A K P kaleleri içten fetih ettiği konusunda artık kimsenin kesinlikle zerre kuşkusu olamaz. Fevkalade mükemmel, muhteşem üstü ve ötesi bir atraksiyonla ve aksiyonlarla dün akşam tarihin en yavaş açıklanan seçim sonucuna hep birlikte şahit olduk, bu seçimde. Daha en başta C H P'nin yanında konuşlandıkları sanılan T V kanalları bile dolaylı ve de doğrudan spekülasyonlara ve manipülasyonlara bilerek ve de isteyerek, iştiyakla, alenen alet olmuş durumdalar.
Şimdi de daha da derinleştirerek ve arttırarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu taça atmaya çalışıyorlar. Zannımca bu süreci intikaya uğratabilecek tek liderin Kılıçdaroğlu olduğunun dünkü sonuçlarla birlikte daha iyi ve de net anlamış oldular. Solda şu ana dek yüzde kırk altıyı hayal bile edebilecek bırakın, bir lideri falan, herhangi bir aday adayı bile çıkmaz, Kılıçdaroğlu'na kadar. Bana sorarsanız, reisi bile transfer etseler dahi C H P'ye, Kılıçdaroğlu'nun eriştiği bu sonuca asla reis bile C H P'de erişemezdi. Sahi bunlar Muharrem İnce sadece yüzde otuz oy alınca bile şapkalarını göğe fırlatarak bulduk işte lider budur, fereyanlarına tutulmamışlar mıydı? Şimdi Kemal Bey yüzde kırk beş sol açısından rekor bir oy almasına karşın ne oluyor bunlara? Ha pardon, o zaman gerçek hedeflerinize istinaden adam kazanmıştı, öyle değil mi? Şimdi ise Kemal Kılıçdaroğlu köreltmeye çalışılsa da, sade, sıradan, sakin, samimi vesaire Türk milleti, vatandaşı önünde hala daha kazanmaya nabzet, böylece de çetrefilli hepinizi de zora sokabilecek biri, öyle değil mi? Dolayısıyla da topyekün çalıştıkları konusunda hiç kuşku yoktur artık. Bilmiyorum ama gün dönümüne yaklaştığımız halde gecenin uzatılmasında bu durumunda payı büyük olabilir. Zor olsa da Bay Kemal Kılıçdaroğlu beyefendinin önünde kazanma ihtimali çok kuvvetli ve belirgin ve de kesinlikle ve kesinlikle reisi yüzde ellinin altında bırakmaktan asla da daha zor değil. Millet İttifakı kelimenin tam anlamıyla dün akşam seçim gecesi armut topladılar. Armut topladılar derken, bizim oralarda elçilikten mütevellit biri seni dövecekmiş dersen birine, o da döner benim ellerim armut toplamıyor ya diyerek karşı koyabileceğini ifade ederdi eskiden. Şimdi kavga, gürültü falan yok ki hiç. Her şey sakin, güllük gülistanlık. Herkes de şen şakrak. Millet olarak tek derdimiz dindi. Onu da hep birlikte müdafaa ettik dün gece. Baksanıza hükümet deprem bölgesini bile silip süpürerek neredeyse tulum çıkarmış tulum. Ne kavgası, ne problemi. Her şey kelimenin tam manasıyla pürüzsüz. Ortada alt tarafı bir seçim var sadece ve de herkes de millet iradesine doğal ve organik olarak da saygı göstermek zorundadır, hepsi hepsi o kadar. Hey, kazık mı? Eskiden bizim oralarda alo, çit çekerken, tutarken, germeçleri, öküzler, inekler, kısacası hayvanlar tarlaya, ekim, hasat alanına, çiftliğe geçemesinler diye aralıklı çakılan kazıktan uzun ve ince ağaç dilimleri, tutmak üzere, tutturulan toprağa çakılan ucu çok çok sivri ve de kalın bir ağaç dilimi, odun parçası.
yirmi sekiz Şubat sürecindeki o da o en kısa Şubat'ı çok uzatmıştı bu gece misali. Hem de bir Demirkazık'ın gündemi çok çok ciddi ve fena bir biçimde terbiyesizce ve ahlaksızca işgal ettiğini düşünürsek ve de bin yıldan daha da fazla süreceğini de varsayarsak daha yolun başında olduğumuz konusunda kafamızda hiçbir şüphe olmasa gerek. Ne kaldı ki şunun şuradında dokuz yüz yetmiş küsür sene falan. Ey reis, boşuna mı veriyor sanıyorsunuz iki bin yetmiş bir gibi hedefleri bize? Daha neredeyse dokuz yüz yetmiş senesi var da önünde ondan. Hem böylece ne acelemiz var ki, Osmanlı İmparatorluğunu da geçer öyle çıkarız uzaya. Aman bize de hiç iyilik yaramıyor hani. Önümüzde koskoca neredeyse bin yıl var, biz düşmüşüz bir gecenin derdine. Neticede bu doğrultuda da Cumhur İttifakı kazıklanacak falan değildi ya bu mihmanda. Zekeriya Kara.